Denizli Umut Çocukları Derneği'nin on yedi Haziran iki bin on beş tarihinde Çamlık Hayal Kahvesi'nde kurucu üyeleriyle, gönüldaşlarıyla, anneleriyle, babalarıyla Ramazan Şerif ayına girerken burada toplanmış bulunmaktayız. Bu güzel canlar ayrıca eğitim alıyorlar, okula gittiler, karnelerini aldılar. Ee, okula gidemeyen yetişkinler de kendi dalında faaliyetlerde bulundular. Kimi iş yerinde çalışıyor, kimi sosyal faaliyetlere gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi bu canlar Ramazan Şerif ayına merhaba demek için, karneye kutlamasını yapmak için ve güzel bu güzel annelerle beraber Çamlık Hayal Kahvesi'nde toplanmış bulunmaktayız. Bu görmüş olduğunuz çocuklarımız iki bin beş yılında kurulan Umut Çocukları Derneği'nin canları. Şu anda Alper Cabbar'la birlikteyiz. Alper Cabbar derneğin ilk kurucularından, annesi babası ve üyelerinden. Kurulduğunda şu anda ha, e, yaşını sorsam bana söyler herhalde ki kaç yaşında derneğe girdin Alper? Şu anda kaç yaşındasın?
On, yirmi, yirmi, yirmi dört.
yirmi, yirmi yaşındasın. Ee, on yıl olduğuna göre on yaşındaki Alper Cabbar şimdi delikanlı yirmi yaşında.
On on üç K.
Arkadaşlar Alper'i bir alkışlayın. on yılından beri Alper ne kadar büyümüş maşallah, sakallar, saçlar tam bir delikanlı olmuş. Alper abinize teşekkür ediyoruz. Onun çok güzel bir babam şarkısı var. Kasketine takarız biraz sonra. İnşallah söyletiriz, tamam mı Alper?
Yaşındasın Aliş.
yirmi üç yaşında Aliş. Ee, Aliş de bizim derneğimizin kurucuları üyelerinden ve delikanlı oldular. Küçücük çocuktular bunlar maşallah. Aliş'e de gurur duyuyoruz. Umut Çocukları neredeyse Aliş de orada oluyor. Annesi başka yere gidecekse hayır diyor. Umut Çocukları neredeyse, bir de Nesrin teyze neredeyse diyor herhalde, değil mi Aliş? Kendisine teşekkür ediyoruz. İnşallah bir daha sefere kutsal yolculukta Aliş'i de götüreceğiz. Hepimiz bir Aliş'i alkışlayalım bakalım. Aliş, Barış Tercan da şu anda bu dernek üyelerimizden.
Dur ha.
Kaç yaşındasın şu anda? yirmi yaşında. Derneğimize katıldığında on yaşındaydı. Görmüş olduğunuz gibi delikanlımız yirmi yaşında. Ayrıca bu güzel canlar eğitim konusunda okula gittiler. Sosyal aktivitelerde bulundular. Kendi yeteneklerini sergilediler. Barış'ın da şu andaki ağaçlarla ilgili böyle güzel bir mekanda çok güzel bir şarkısı var. Onu biraz sonra söyleteceğiz. Ayrıca bu güzel gördüğünüz canların hepsi kutsal topraklara gittiler. Mekke, Medine'ye gittiler. Manevi yönden de çok güzel, toplumda biz de varız dediler. Allah onlardan razı olsun. Şimdi delikanlı çocuklarla beraber olmak.
Sizlerden de razı olsun.
Sağ ol. Ayrıca e, dernek sorumlusu olarak beni de çok mutlu etti.
Onlar için buraya koşa koşa geldik. Bu topluluğumuz, bu güzelliğimiz hiçbir zaman bozulmasın. Bu güzel arkadaşlıkları ölesiye kadar daim olsun bu güzel canların.
Bir alkış daha.
Barış arkadaş, derneğimizin güzel canlarından Oğuz. Oğuz kaç yaşındasın?
On yedi.
on yedi yaşındasın. Derneğimize geldiğinde oh, küçücüktü.
Dokuz yaşındayım.
dokuz yaşındaydı. Şimdi on yedi yaşında bir e, Oğuz'umuz maşallah delikanlı. Ne söylemek istersin? Burada arkadaşlarını gördün.
Çok büyük bir ortam var burada. Çok eğlenceli bir ortam var. Teşekkür ederim herkese.
Biz sana çok teşekkür ediyoruz. Alkışlayın arkadaşlar Oğuz'u. Ama her zaman görmek istiyoruz. Sen biraz ara ara geliyorsun, özletiyorsun kendini. Çok özletme, tamam mı?
Gelmek iyi oluyor ya.
Tamam. Şimdi de bu Ayşe'miz de bizim on yedi yaşında karne aldı. Tebrik ediyoruz, başarılar diliyoruz. Ayrıca Ayşe'miz lise öğrencisi, değil mi Ayşe?
Evet.
Ya. Annesiyle bugün bu misafir oldular ama Ayşe de çok güzel genç kızımız oldu. Gözlüğü de ayrı bir güzel oldu maşallah. Çok mutlu musun bizimle olmakta? Ne söylemek istersin? Hadi buyur. Çok mutlusun. Ayrıca Ayşe'miz de bizim kutsal yolculuğa giden kızlarımızdan. Gitmek ister misin bir daha?
Evet.
Evet, gitmek istersin. Hadi arkadaşlar alkışlayalım Ayşe'mizi de. Evet, geldik İlayda'ya. İlayda da
on altı yaşındayım.
on altı yaşındasın. Lise öğrencisi. Ayrıca eğitim alıyor. Karne de aldınız. Bugün hem karne kutlaması yapıyoruz. Arkadaşlarınızı sizi bir araya getirdik. Neler söylemek istersin İlayda?
Çok mutluyum şu anda.
Arkadaşlarını gördün.
Arkadaşlarımı gördüm, daha mutlu oldum.
Daha mutlu oldum. Çok da güzel giyinmişsin, çantan, gözlüğün. Harikasın. Tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz karnenden dolayı. Arkadaşlar İlayda'yı alkışlar mısınız? Erkeklerin biraz alkışı az geliyor. Olmadı. Bir daha alkışlayacaksın. Teşekkür ederim. Kaç yaşındasın?
On beş.
on beş yaşındasın. Maşallah. Ümitcan da bizim çok ümit, ümidimiz diyelim, hem canımız diyelim. Derneğimizin de candan arkadaş. Şapkası da çok güzel olmuş. İstersen biraz böyle yan yapalım. Ha? Tam Ali Can gibi olsun.
Umut, Umut, Umut gemisinin Umut kaptanlarından.
Ümitcan oldu. Kaptanı. Ee, neler söylemek istersin Ümitcan?
Arkadaşlarımla buluştuğum için mutluyum.
Ha.
Ayrıca böyle organizasyon düzenlediği için Nesli teyzeme teşekkür ediyorum.
Ben de sana çok teşekkür ediyorum. Esas ben sana teşekkür ediyorum. Geldin, arkadaşlarına beraber oldun. Ümitcan, sana başarılar diliyorum.
Özellikle gemiye destek çıkacağım yani engelli
Neydi bir ilahim vardı?
Bebeğim.
Bağlamadım. Gül kokusu
Evet, buyur neden ama.
alamadım.
Evet.
Ben nasıl doyamadım. Yalarıyorum, yalarıyorum.
Aferin sana. İnşallah orada Peygamberimizi ziyaret edip orada bu ilahi söyleriz. Zeynep de bizim derneğimizin kaptanlarından, şapkası da maşallah çok güzel. Taşlı, süslü. Kalbini bile şapkasına kadar yansıtmış.
Kalk, kalk, kalk.
Bu da arkadaşlarına bugün beraber olmaktan çok mutlu. Ama yanında daha çok mutlu oldu bir abisi var.
Evet.
Onunla duygularını almak istiyoruz. Buyur Zeynep, ne söyleyeceksin?
Abi çok seviyorum.
Abin çok seviyorsun.
Benim yeğenim geldiği için o kadar mutluyum.
Çok mutlusun. Biz de çok mutluyuz. Sağ ol.
Ne seni, ne seni? Ne açıyor, ne açıyor? Hadi hadi hadi, la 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 la.
Ha? Yavuz hoş geldin.
Hadi hadi.
Nasılsın, iyi misin?
İyi, güzel.
İyisin.
İnşallah eee ben benim adım Yavuz Mete. Eee inşallah bir gittim, beşlere gittim. Hacı, hacı oldum. İnşallah Peygamberimiz, Hacı Muhammed'imiz. İnşallah bir de gidelim. Buraya böyle etti.
Ha, Umre'ye gittin, Mekke'ye gittin.
Allah razı olsun. Buraya, buraya, Temmuz'a geldim, böyle ettim. Allah ne Allah, ne istedi. Bu biz içimde konuşmazdım. İnşallah size söylüyorum. İnşallah herkes inşallah bir de gideceğim inşallah.
Sağ ol, inşallah bir daha gidelim.
Abi.
Ee, Yavuz da bizim e, abilerimizden. Derneğimizin kaptanı. Kutsal yolculuğa geldi. Orada abilik yaptı. Bütün engelli tekerlek sandalyeli kardeşlerini sürdü.
Hayırlısı. Hayırlısı.
Ee, ama inşallah daha sonra da bir daha gidelim.
İnşallah bir de bir de inşallah.
<laughs> Anne, biz e, Yavuz'dan çok memnunuz.
<laughs>
E, Yavuz ayrıca Mehter takımında da görev alıyor. Değil mi?
Evet inşallah.
Tiyatrolarda görev alıyor.
Evet.
E, bugün de bizimle beraber oldu. Kendini İnşallah bir daha alırız.
İnşallah, inşallah bir de olsun, inşallah bir de olur.
Teşekkür ederiz Yavuz.
Tamam, tamam.
Geldiğin için.
Tamam, tamam.
Hadi bakalım, sağ ol. Beraber oldun. Mutlu musun çok?
Evet.
Evet. Neler yapıyorsun? Nasıl geçiyor günlerin?
Geçiyor.
Evde geçiyor. Güvercinleriniz var mı gene?
Arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar hepinize hoş geldiniz ya. Hoş bulduk deyin Hayriye. Söylemek istediğin bir şey var mı arkadaşlarına, herkese? Bir mesajın var mı? Ha.
Sizi çok teşekkür ederim.
Sağ ol, biz de sana teşekkür ederiz. Bu güzel günümüze geldin, katıldığın için Hayriye. Kaç yaşındasın?
Fazla.
Ha, yaşın? Anne. Annesi yardımcı olur musun şu anda? Hayriye kaç yaşında? yirmi iki yaşındasın maşallah. Ya on iki yaşındaydın. Derneğimize katıldığında on yılda yirmi iki yaşına geldin. Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin. Tamam mı Hayri? Görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Arkadaşlar Hayri'yi alkışlayın bakalım. He?
Evet.
Neler yapıyorsun? Nasıl geçiyor günlerini anlat bakalım Emrah. Özledik seni.
Evdeyim.
Evdesin.
Bilgisayar oynuyorum. Kitap okuyorum.
Bilgisayar, kitap okuyorsun. En çok hangi konular okuyorsun? Neler okuyorsun?
Ee, hikaye gibi.
Hikaye gibi.
Hikaye.
Maşallah. Kaç yaşındasın Emrah? Büyüdün mü? Küçücüktün sen. Ha, delikanlı oldun.
on dokuz yaşındayım.
on dokuz yaşındasın maşallah. Annenle, kardeşine, babanla mutlu musun hayatında?
Evet.
Ne söylemek istersin şimdi millete? Şöyle arkadaşlarına berabersin. İçinden geldik. Biz kimse hiçbirimiz yokuz. Kendi başınayısın. Allah'ına baş başasın. Ne dersin? Hadi bakalım ne demek istiyorsun?
Buraya geldiğimiz için teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Çok mutluyum.
Sağ ol. Biz de sana teşekkür ederiz.
Arkadaşlarımı gördüğüme sevindim de.
Arkadaşların hep özlemiştin. Çoktan beri görüşemiyorduk.
Evet. Çoktan beri görüşemiyorduk. Buraya geldiğim için mutlu oldum.
Ya. Mutlu oldun. Akülü aracını da rahat kullanabiliyorsun.
Evet.
Mahallede nasıl arkadaşlarınla, komşularla arkadaşlarınız iyi mi?
İyi.
İyi.
Dolaşıyorum akşam. Akşamları gezmeye çıkıyorum.
Evet. Matematiğin çok kuvvetliydi. Gene matematik konusunda çalışıyor musun? Ha?
Evet.
Çalış.
Yapıyorum biraz.
Yapıyor. Aferin. Biz seni görmekten çok mutlu olduk. Her zaman bekliyoruz Emrah. Tamam mı?
Tamam.
Emine hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çoktan beri görüşemedik. Özledik. Telefonla görüşüyoruz ama yetmiyor değil mi?
Yetmiyor.
Neler yapıyorsun, neler yapıyorsun, nelerle uğraşıyorsun? Biliyorum hala oldun.
Evet.
<laughs>
Onun, onun mutluluğu.
Hayırlı ömürlü olsun yeğenim.
Sağ ol. Sağ ol inşallah.
Abin evlendi, bebekleri oldu. Allah sağlıklı, sıhhatli, analı babalı.
Evet. İnşallah. İnşallah. Sıra bana, sıra bana geliyor.
Sana çok güzel Emine inşallah. Seni de gelinlikle, duanla, seni de mutlu huzurunu görmek isteriz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Çok sağ ol Emine. Ee, neler söylemek istiyorsun? Arkadaşlarını burada birliktesin. Derneğimizin e, kurucu üyelerinden annen, baban.
Herke, herkesi çok seviyorum.
Çok seviyorsun. Sen de kutsal topraklara gidenlerden, ilk Umre ekibindensin. Çok güzel duygular yaşadık.
Çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlısın. Çok da güzel Emine türkü söylüyor. Ee, bize bu türküsünden herhalde bugün bir parça söyler. Şöyle bir neşelendirir misin bizi?
Olur.
Ee, söyleyebilirsin. Ne söylemek istiyorsun?
Edremit'in gelini kınalamış elini. Edremit'in gelini kınalamış elini. Sarmaya doyamadım o incecik belini. Hoştur cilvesi, cilvesi elması.
Çok mutlusun. Tamam, bileziği de çok güzel olmuş maşallah. Saçlar zaten ooo. Arkadaşlarını gördün. Okula da gidiyorsun. Karne aldın. Tebrik ederim. Başarılar dilerim. Güle güle giy. Penyen, kolyen de çok güzel. Ne der, neler söylemek istiyorsun? Arkadaşlarını çok seviyorsun. Biz de seni çok seviyoruz. Arkadaşların da seni çok seviyorlar. Emine ile yan yana oturmuşsunuz maşallah. Ha? Ee, Ece de bizim kutsal topraklara giden güzel kızımızdan birisi. Değil mi? Tekrar gitmek ister misin? <laughs> Tekrar gideriz inşallah. Çok dua edelim. Çok mutlu oldun. Allah'a dua ettik, değil mi? Ne güzel böyle arkadaşlığımız daim olsun. Oldu Ece. Görüşmek üzere. Hadi afiyet olsun.